Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yürüyüş vlog çekeceğiz konuşabilirsem. Ana mandalina küçüklüğüne bak.
Mandalin bahçelerinden vlog. Ama bunlar çürümüş hep.
Zaten bir şey yapmadım.
Mandalin vlog.
Evet. Ya mandalinler çok küçük yalnız.
Bunlar büyük.
Evet. Var. Size bir tane mandalina göstereceğim şimdi.
Günlük mandalina ihtiyacımız karşılıyor.
Evet. Göz hakkı, göz hakkı, göz hakkı.
C vitamini. C vitamini ihtiyacı.
Ay. Bugün de doyduk çok şükür. <laughs> Oh baba pardon. Burada ben.
Elin kırılasıya mı dövdün diyor.
Baba. <laughs>